Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2016 çekiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birkaç maç yapacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere benim takımda Niasse diye birisi var. Sonlara sakatlık geçirdi. O yüzden bu maçlarda onu kullanamıyorum arkadaşlar. Çok kötü oldu yani. Kane de sakatlandı. Takımı ayakta. Maç yapalım. Siyah siyah alalım. Beyaz siyah yapalım. Klasik. El Clasico. Evet. Katılım 3618 çok azmış.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Evet. Hiç beklemeden başladılar.
Oh, he did really well there.
Garcia Klokmuş. Kafa.
Oh,
Ara pas.
good save. And with the defender now. Oh, they needed to get that one away, and they have.
Bir kafa alabilir miyim? Alamadım. Aldık.
On by Lucas.
Yap ortanı çocuğum.
Oh, that's a foul. Looks like the referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his pocket.
Evet, gol. Şuna pas atalım.
Absolutely perfect evening for a game of football. Great tackle.
Fol ya, bas bariz fol. Evet.
Oh, he did really well there. And it's a penalty.
O penaltı.
What's the referee going to do here? Oh, he's gone off lightly, in my opinion.
Nereye atalım? Şu köşeye atalım, yakalayabilecek mi?
It's just a warning. Surely he'll put this one away.
Yakalayamadı. Güzel.
Great penalty.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Confidently taken.
Kardeş kanalımız Ender'le Oyun Vakti'ne abone olmayı unutmayın.
That's what you want.
Tam köşeye güzel yapıştırdık.
It's the first goal of the day and a thoroughly deserved lead.
Arkadaşlar bir hafta sonra falan galiba, birkaç hafta sonra okullar kapanıyor.
So we're off again here. Oh, he did really well there.
O zaman daha bol video gelmeye başlayacak.
Garcia.
Yani her gün birkaç video gelebilir. Hadi ya.
Defender regains possession. And now they'll try and break.
Şimdi alabilsek direkt orta açacağım.
Oh, he did really well there.
Evet, aç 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 aç. Bir kafa.
Oh, that one, he mistimed his run. He's well offside.
Orta, bir kafa daha. Koş Klok.
Great tackle. Not a good tackle at all.
Orta. Hadi bir şut çekelim kaleye. Ya, gol olmasını beklemiyorum. En azından yakın bir şey olsun. Gol gibi bir şey olsun yani. Gol dediğim kaleye yaklaşsın yeter.
That's a bit ambitious.
Tamam, bundan isterim ben.
His teammates won't be happy with that.
Uzak diye fazla vurdum, yoksa az vuracaktım. Bar yarısına kadar dolduracaktım. Bar dedim yani
He did really well there.
şurası. Yani böyle pas veriyor ya. Böyle doldur. Nasıl avantaj?
Referee calls play back. He foul.
Dolduruyor. Sonuna kadar bastığınızda sonra bal doldurmuş oluyor. Orta açayım.
Lucas in possession. And the team swap possession again.
Al.
Oh, he takes the ball cleanly.
Ortanı yap. Yap ortanı. Böyle orta mı var ya?
Played in field. Oh. Good effort. Did extremely well to engineer a shot.
Gol vuruşu.
Lucky not to score.
Drill. Drill. Bir kafanı alayım.
Did well to win the ball back.
Kafanı yapmam çocuk.
Oh.
Offside yok. Offside yok. Offside yok.
He shoots. He got a good hand behind that. Well taken goal.
Gole bak be.
And let's see that once again.
Gole bak. Nefis nefis nefis.
Fantastic finish. Well deserved after all his hard work.
Burada attım da burada denedim. Nefis bir gol. Bunu kayıtlara atacağım arkadaşlar.
4 2-0. The next goal will prove to be decisive.
Şu anda durum 2-0. Real Madrid yeniyor. Yani Real Madrid dedim biziz arkadaşlar.
Oh, he did really well there. Sends it forward.
Offside yok.
Oh, that was close.
Al, çok istiyordum.
Sissoko, really good possession here. Great tackle. Good interception. Oh, he has a go. Did extremely well to engineer a shot.
Keşke biraz daha aşağı vursaydım ya.
Lucky not to score.
<coughs>
Fourth official has indicated 1 minute for stoppage time. And there's the whistle.
İlk yarı bitti.
It's hard.
Aa, ne oldu? Bizden başlıyor. Arkadaşlar Trivia Crack videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsınız.
Well, they want to hang on to this lead and possibly try and add to it.
Al eline. Al al al.
Should be a really interesting. That ball has gone out of play.
Ya elini alsana ya. Bu ne arkadaş? Tut tut tut. Aa, onu görmedim.
Into the danger area.
Orta açıyor her türlü.
Passed inside. Oh.
Koş koş. Uç uç uç. Koş koş koş, çabuk çabuk çabuk. Fol ya. Topa müdahale de. Böyle girişmiyor topa.
By Lucas. Striker's ball. Pulls the trigger.
Sinirlendi.
Good block there. Oh, that's well over.
Sabriye. Ayıptır söylemesi Sabri gibi vuruyor ya. Arkadaşlar bir kere kaleci orta sahaya almış oyuncularım sakat diye.
Cleared forward by the goalkeeper. The assistant gets his flag down.
Geldi şey yaptı.
He pulls the trigger.
Şundan sonra.
Oh, good save by the goalkeeper.
Oo.
Şey yaptı. Vurdum. Tam böyle kaleye giriyor. Kaleci karışmasaydı gol oluyor. Kafayla vurdu, dışarı çıktı.
Not a good challenge. Oh, it's a yellow card.
Ok, sarı kart.
He'll have to be careful now.
Keşke bir tane daha gösterseydim.
Oh, and it's the first card of the day.
Oo. Niye böyle oluyor? Clock'la koyabilir miyiz 90'a? 90'a değil de. Koyalım bakalım.
Oh, well taken by the goalkeeper.
Kaleci güzel ya. İyileşmiş mi Niyazi? İyileşmeyecek galiba. Arkadaşlar Niyazi ile Kane iyileşirse benim için çok iyi olur. Yani maçlarda daha fazla gol atabilirim. Maçlarda oynayışınıza ve
And he hits it. Good save by the goalkeeper.
adamınıza bağlı gol atmanız arkadaşlar.
Can they make something of this?
Pas atsak orta açabilir misin?
Short corner then.
Aç bir.
Whipped in with pace.
Helal.
Oh, he heads wide.
Uf, güzel kurtardı. Evet.
Well intercepted.
Nasıl kaptırdın onu? Koş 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 koş.
Good interception.
Evet, offside ya.
And he's mistimed his run. He's well offside.
Aynen ya. Offside.
Williams. Defender then back on the ball. Long range effort.
Ya.
Well off target.
Yaladı yuttu kaleyi.
Let's have a look at that one again.
Arkada korner çekiyordum şimdi.
Cleared forward by the goalkeeper.
Korner attı.
Defender then back on the ball.
Korneri de Rafet Treni öyle bir şey var.
Great tackle.
Niyazi kullandı. Yok, Niyazi değil. Kane kullandı.
Ball with a shot. Oh, that's just off target.
Arkadaşlar kafa vurdum, kalecinin tam beşliğine girdi. Çok güzel bir goldü.
Let's take another look at that.
Bir de önceki videoda arkadaşlar frikikten gol atmıştım. Yani hayatımdaki ilk frikik golünü attım diyebilirim.
Surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Yani bu oyunda yani 2016'da, 2015'te bir sürü frikik golüm var.
Sends it forward. Striker's ball.
Williams atamayacaklar zaten. Pek fazla umutlanmıyorum.
On by Lucas.
Evet, touch. Değil. Ve bitti.
Referee blows his whistle then, and it's full time. Well, that's definitely the right choice in the end.
Arkadaşlar göstereyim yani şöyle vurmuştum.
He put in more than 100%, and the man of the match award is well deserved.
Niyazi iyileşmiş, şu an takımı alacağım. Bakalım nerede? Ha, şurada hadi. Arkadaşlar Niyazi ile Kane benim bitirici ikilim. Kane'i şuraya, Niyazi'yi şuraya koyuyorum. Bitirim ikili diyorum ben bunlara. İsterseniz bir free kick yapalım.
Arkadaşlar o oyunu Niyase'yle vurmuştum. Ama ABD diye bir takım var. Onda Öğreten diye biri var. Öğreten Niyase'yle öyle bir kaydı ki yani ölümüne. Ölümüne kaydı. Yani Niyase'ye yazık yani ne diyeyim. Nasıl iyileşsin galiba? Buradan koyabilir miyiz? Koyduk be. Yine aynı yer. Şöyle yavaş vurunca yine gitmiyor ki. Aa gol ki. Mor. Adamın rengi mor. Böyle uzaklaştırmalarına çok sık gıcık oluyorum ya. Öyle değil. Tam kalecimiz yani. Arkadaşlar şimdi yanlışlıkla penaltı yaptım kardeşime. Kardeşim böyle attı. Dışarı attı, öyle bir güldüm. Şimdi burada penaltıyı kullanan diyelim. Herkes sırasıyla kullanır. Kaleciden başlayalım. Oo, beşlik ve gol. Gördüğünüz gibi beşlik ve gol attım. Şimdi Tierney kullansın. Herkesi bu köşeye attıracağım. 2'de 2. 2'de 2 yaptık şu anda. 3'te 3. 3'te 3. 4'te 4. Şimdi Spain'e kullansın. 5'te 5. Şimdi 6'da 6. Şimdi 7'de 7. Arkadaşlar bunu öylesine çekiyorum yani, bu sayılmıyor. 7'de 7 hala. Ha, iyi kurtarıyor. 7'de 7. 8'de 8. 9'da 9. 10'da 10 yapabilecek miyiz? 10'da 10. 11'de 11. Evet. O gol de kaleciye çarpıp gidecekti.
Oğlum bak orada pistir.
Ne? Bir videonun da sonuna geldik.